Selamünaleyküm kardeşlerim, dostlarım, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine ben karşınızda. Ee, bir de e, Peugeot'dan, Peugeot motorundan bahsedeceğiz. Hemen nereden gelmiş ona bakacağız ilk önce bir. Neydi abicim bu? Giresun'dan gelmiş Ali Emin Oluç. Ee, Tirebolu'dan gelmiş, Giresun'dan. Tamam. Motorumuz ne abicim? Motorumuz bu. Benim videolarıma bakaraktan toplamaya çalışmışlar. Bazı şeyler yapmaya çalışmışlar. Becerebildikleri kadar yapmışlar. Olmadıkları zaman, olmadığı zaman bırakmışlar. Ee, yani yap, yapabildiklerini zannetmişler aslında ama motoru çok güzel bir şekilde perişan etmişler. Bunları da göstereceğim ben size şimdi. Olmadı, yapamadık, beceremedik. üç lira beş lira neyse on lira neyse verelim. Ustam Güven yapsın, biz ağız tadıyla bilelim diyerekten. Ee, ne oldu ne olmadı onları anlatacağız. İlk önce motorlara nasıl bir zarar vermişler onları anlatacağım inşallah. Ee, her zaman söylediğim bir laf var. Elin, herkesin eli anahtar tutar. Tornavida, pense, anahtar, açık ağız, yıldız tutar. Tamam. Ama ben bunu yaparım anlamına gelmez o. Herkes bildiği iş yapsın diyorum. Ben nasıl arabamın tamirini araba tamircisine veriyorsam, inşaatımı inşaatçıya veriyorsam, elektriği elektrikçiye veriyorsam, sen de bir zahmet bu işi bana vereceksin. Ben onlara para veriyorsam sen de bana para vereceksin deriz tabii ki. Ama yine de yardım etmeye çalışıyoruz. Belki durumu iyi olmayan vardır diye çok da fazla hor, e, hor görmüyoruz. Yani çok görmüyoruz demek istedim, yanlış anlaşılmasın. Ben kötü niyetli insan değilim zaten, bilirsiniz az çok. Ee, yani uğraşma abi. Eğer aklın kesiyorsa, yapabileceğin aklın kesiyorsa yap deriz. Değilse yapma. Neyse. Daha fazla laf uzatmadan motorumuzu çalıştırdık. Gayet güzel oldu. Biraz sesli bir motor. Onu da açıklayacağım ne olduğunu. Öyle bir şey de gelirse yapmayın diye. Bu da bir nevi hem yaptığımız motoru sergilemek ve yanlış yapmayın diye bunları anlatmaya çalışacağız. İnşallah becerebilirim dilimizin döndüğü kadar. Hadi bakalım ne olmuş abicim. İlk önce bu arkadaşlar ne yapıyorlar abim? Bakın ne güzel krangı var. Ne bu abi, ne krank bu? P M krank. Çok güzel kaliteli bir krank. Vura vura inan olsun şaka söylemiyorum. Şurası. Şurası var ya öyle bir sekiz vaziyette dönüyor ki. Kranga asla asla bir de Peugeot'un krangına e, çekiç vurulmaz. Bu çok acayip dönüyor yani. Burası ayrı, şurası ayrı, şurası ayrı dönüyor. Tam bir sekiz olmuş vaziyette yani. Bu şu krangı mahvedecek. Bakın zaten çekici izlerini görürsünüz. Çekici izlerine bakın. Bakın. İnan şu krank aramayla bulunmaz. Ama işte kimileri böyle yapar. Olmasa iyi. Olmuş bir kere, yapacak bir şey yok. Birinci madde. Yerindeki e, sağlam kranktan olduğunu. İkinci madde ne abicim? Bu dostumuz e, kendi yapmamış olabilir zannettim, anladığım kadarıyla. Bir arkadaşı sen malzeme al ben yapayım diye e, malzeme almışlar, uğraşmışlar, becerememişler. Motor pert vaziyette zaten. Şu bilen sürtüyor öyle bir şekilde.
Bir şeyler uğraşmışlar. Peki bu T üç silindir AİRSAL birinci sınıf silindir var ama biraz başka kanallardan, bazı yerlerden veya benim kanalımdan kimden gördülerse yine akıla kulluk edip de e, biraz surat yapsın diyerekten aklı sıra kartelleri oynamışlar. Silindiri oynamışlar. Pistona biraz oynamışlar. Pistonda biraz deforme var. Alt eteklerinde biraz böyle bir e, ne onun adı? E, biraz böyle şişme olmuş. Çok hafif elimden geldiği kadar elimle honlama türü bir şey yapabildiğim kadarını yaptım. Ancak o kadar e, kurtarabildim. Sesi var. Onu zaten birden çalıştırınca göreceksiniz. Piston etek sesi var yani. Peki ne, e, karteller ne durumda? Şunlar karteller abicim gördüğünüz gibi. Bakın Ramsey. Bunlar onun çıkan kartelleri. Abi birebir harfiye yapmaya çalıştık ama olmadı. Beceremedik. Bakın neler neler yapmışlar abicim. Bunları almak tabii ki olur. Sıkıntı olmaz. Ama alırken şuraları, conta yerlerini, şuraları deforme yaparsan bu iş olmaz işte, o zaman kaçırır. Peki bunun tamiratı olmaz mı? Bunu şöyle kapatırsın. Şunu şu şekilde kapatırsın. Verirsin bir frezeciye. Üstünden birer milim aldırırsın. Düzelir mi? Düzelir. Altına iki tane conta atarsın. Alüminyum conta. Bir de kağıt conta olur mu? Olur. Peki neye zarar olur? Sinir fazla oturursa etek değer. Bize hiç öyle bir sorun, sıkıntı olmasın. Ta Giresun'dan buraya kadar gelmiş Orta Anadolu'ya. Karadeniz'den olmasın. Ben bunları değiştiriyorum abim dedim. Fiyatında şu kadar olur dedim. Abi oğlun gibi ver kızım gibi gelin et dedi. Gerekenler yaptık. İnan olsun. Ya lütfen arkadaşlar rica ediyorum. Bak şu kranklar çok özel kranklar. Yani kaliteli bir krank. Yani bu krank bu hale gelmez. Yani yapabilirdiğin aklın kesiyorsa yap. Yaparım demeyle bu iş olmaz. Tabii inanmak başarmaktır. Ayrı mesele ama her şeyde öyle değildir yani. Size ne demek istediğimi anladınız. Yani şu birinci sınıf kaliteli malzemeler, kaliteli kranklar çöp oldu abicim. Bunları at abi istemiyorum dedi. Ben de çöp atacağız onu zaten. Bir de o kadar yaptım madem öyle. Şu billahi takma. Bakın billahi. De bu billahi çalıştırmaya çalışmışlar. Yani mahvolmuş. Belki de bu krank başka birilerinden buldular. Böyle toplu vaziyette hazır aldılar veya vardı birilerinde. Belki de öyledir bilmiyorum. Belki de onlar yapmadılar. O da olabilir. Kimsenin günahını almayalım. Ama öyle de olsa bu çekice şey kranka şunlar yapılmaz. Hele hele Peugeot krankına. Neyse. Hemen ne yaptık abicim? Buna çekiç vurmuşlar. Şu volant çok acayip eğri dönüyordu. İlk önce bunu düzelttik. İçeriden torna, dışarıdan torna. Ancak bu kadar rahat döndürebildik. Kavraması hakeza çok sıkı dönüyordu. Ancak bu kadar yapabildik. Gördüğünüz gibi. Şuralara falan sekiz diziyordu böyle. Ancak bu kadar yapabildik.
Çin malı bir karbüratör vardı. on beş on beşin bir türü. Bunu da at, atıyorum abim dedim. At abi dedi. Güzel bir on beş on beş delorta tak dedi. Çıkma temiz olsun dedi. Tamam dedik. Hizmette sınır yok. Gerekenleri yaptık. Tesisatlarını güzelce düzelttik. Kendi orijinal tesisatı. Şu Ramsey B'nin şu kaliteli, o kadar kaliteli de normal kalitede bobini. Bunlar yok abi, değiştirmeye gerek yok. Hele hele şu. Çok kalitelidir, bu güzeldir, bu iyidir. Gereken, gerekenleri söyledim, anlattım. Sen bilirsin abi dedi. Bez bobini değiştirdik. İçinden acayip deforme olmuş. Onları hallettik. O da deformasının sebebi volant eğri döndüğü için sürtmüş. Sebep ondan, ondan dolayı yani. Şimdi motorumuza bakın, taş gibi kompresör var ama kompresör çok güzel, torku çok güzel. E, hafif ısıntıdan sonra biraz daha sesi fazlalaşıyor. Dedim ki güzel bir benzin yağıyla güzel yani şöyle bir ay falan iyi bir rodaj yap. İnşallah ora kurumla dolarsa inşallah kurtarır. Kurtarmazsa sesi çalışır. Dedim ki zaten çalıştığını birazdan dinleyeceksiniz, göreceksiniz. Bir de ağaç motor bucisi takmış. Dedim burası kadrom diyor. Hayır abi, elinde o var dedi. Dedim bunu takma. Bunu iyi bir biraz üç beş daha aşağı gitsin ki sıkıştırma oranı biraz daha fazlalasın diyerekten. Yani küçük bucu takmışlar. Aslında mahsur olmaz ama büyük takarsan daha iyi olur. Durumlar bu şekilde. Motorumuzu şimdi çalıştıralım. Güzelce sesini dinleyelim. İçindeki benzin bitene kadar. Ee, biraz ısısı zaten anlayacaksınız. Bakın eğri olan yerlerden işaretlemiştim böyle. Yakında tornacımız var. Onlara yardımıyla sağ olsun hallet, yaptık, hallettik, bitirdik. Motor böyle tım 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 WhatsApp'ta videolar atınca oh be abi ya şu motorun böyle çalıştığını gördüm ya. Bütün yağlarım eridi diyor. E tabi canım, işin ehli yaparsa böyle olur. Kendime bahsetmiyorum. İlla ki ben değilim işin ehli olan. Bir sürü iyi ustalarımız var Türkiye'nin her tarafında. Düzgün yapılırsa niye çalışmasın? Olur yani. Neyse, daha fazla laf uzatma. Dediğimiz gibi inşallah buranın kapağı da vardır. Kendisine söyledim zaten. Buranın vidası da kapak da olur. Bunu bilen bilir. Motoru çalıştıralım, ses verelim. Videoyu durdurayım. Ondan sonra bir de onu dinleyelim bakalım. Şimdi telefonu şöyle yaklaştıracağım. O zaman şırıltıyı duyacaksınız arkadaşlar, bakın. Abi tork bayağı kuvvetli ya. Hemen şunu bir daha sıkıştıralım. Özür dilerim arkadaşlar.
Bu motor daha sonra çalıştıkça, ısındıkça bu ses biraz daha fazlalaşacak. Hepsini kendisine izah ettim. Ee, yani şu silindire, şu kadar malzemeye e, zarar ziyan verdiniz. Aslında iyi bir şey yaptınız mı? Yapmadınız. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Şu motorunuz hem sizin maddi manevi her türlü eliniz ayağınız. Ama üç, beş, on, yirmi her neyse bir şekilde para kazanılıp kolay kazanılmıyor. Harcanıyor bu motorlara. Hem moraliniz bozulmasın hem de paranız boşa gitmesin diye bilmeyen oynamasın abicim. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ee, inşallah beni yanlış anlamazsınız. Bir de çalıştıralım motoru bir. Ha, e, dedim. Neydi arkadaşımızın ismi? Ahmet Emin Oluç. Abim eğer surat istiyorsan T altı tak. Ama T altıya göre bir de kartel tak. Tek T altı ona göre olmaz. Emişleri küçük gelir. Herkes bilen bilir. T altının emişleri böyle değildir abicim. Az daha geniştir şöyle. Emiş çok farklı, çok önemlidir tabii ki. Ama bu kartele göre olmaz. Genişletmek lazım. İşi biliyorsan yaparsın. Bilmiyorsan yapma abicim. Böyle müzmel edersin. Çöp olur bunlar. Debriyaj ayarı lazım. on dokuz karbüratör lazım. Öyle elimden geleni de yaparım bir şeyler de. Elimdeki olan malzemeyi de mahvetme abim diye gerekenleri söyledim. Kulağıma küpe olsun abi, bir daha ellemem dedi. Ee, durum bu şekilde. Hadi bakalım. Hadi bir daha çalıştıralım bir. Biraz matkap bizim bizi, biraz bizi üzmeye başladı. Küçük matkap olduğu için. Bakın ısınsa bile motor kompresör düşmez. Bu T üçler düşmez. Birinci sınıf ise. Ama ses yapar. Böyle olmasa onu yapmazdı. Bazıları diyorlar ki ya abi AİRSAL çok güzel, harikasın, şöyle böyle sıfır ama hiçbir şey yapmadı ama acayip ses var. Abi düzgün takarsan hiçbir ses yapmaz. Olsa ben söylerim. İlla ben bilirim, ben yaparım, öyle bir şey yok. Kaç tanesini taktım. Hiçbirinde ses seda olmayan pısır pısır çalışanlarda daha önce de çok videolar attım. Bunların şahitleri de vardır. Ama eğer takmayı bilmezse, Bazı yerde ufak tefek hata yaparsan küçücük bir iğne ucu kadar hata sekmen pistonu bir şekilde zedeler. Şır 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 ses yapar. Peki hiçbir şey yapmadık ama hala ses var. Benzin yağına dikkat et abicim. O benzin yağına dikkat etmezsen asla bu sesi kesmez. Yapar. Bir bir daha iki. Ayrıca e, neden bol yağlı benzin yapın diyorum ya. Bak bol yağlı benzin rodajda neden önemlidir? Hem piston e, ısınsın, pişsin, hem de o sekmen aralarını, çalıştığı yerleri kendi arasında yapmış olduğu yağın kurumuyla doldursun, pısır pısır çalışsın, uzun ömürlü olsun diye söylüyoruz. Benim dediğim olsun diye söylemiyorum ve bu dediğimiz tamamen motor sahiplerinin faydasınadır. İsteyen iyi anlar, isteyen kötü anlar. Benden bu kadar. Başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı. Gayet güzel egzoz da var. Neymiş bu? Yan sanayi, Süper Kobra. Böyle bir şey. Almış bu da yan sanayi ama e, de tam kıvamında zaten. E, şeyli yani, orantılı yani. Durum bu. Ahmet abim buradan tekrar sana söylüyorum. Yorumda zaten göreceksin. Şu kablon stop kablosudur. Hani direksiyonlarda eğer anahtarın varsa buradan direktman oraya bir kablo çekersin. Stop hani şey ana, kontak anahtarı çevirirsin, çalışır, kapatırsın, durur. Yani şu kontak anahtarıdır. Yani kontak anahtarı için stop budur. Bunlar lambadır zaten, biliyorsun bunları da. Durum bu arkadaşlar. Laf olsun diye video çekmiyorum. Hem bilgilendirme hem de sizi videosu bırakmamak için gereken neyse üstüme için yapıyorum. Lafları biraz hızlı konuşuyorum. Kusura bakmayın tekrar. Ben böyleyim. Yaratılışım bu şekilde. Diyecek başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Herkese iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Hayırlı akşamlar ve iyi günler. Eyvallah. Selamlar.